Bu bana Mert'in ödemesi gereken tazminattı, tamam mı? Ya söz veriyorum konservatuvara girdiğimde sizden daha çok gururlu olacağım. Ama o zamana kadar gururumdan birazcık taviz vermek zorundayım. Kusura bakmayın.
Ha, bu ne saçmalık ya? Nasıl bir mantığın var kızım senin?
Cemre, sen bana en son laf söyleyecek kişisin, anladın mı? Eylül'ün gidişinden yararlanıp Serkan'la gezip tozdun. O zaman senin gururun neredeydi acaba?
Ne diyorsun sen ya? Lafını geri al çabuk.
Almıyorum.
Meral, bak lafını geri al dedim yoksa çok fena olacak.
Ya bırak beni be, dövecek misin? Yalan mı? Eylül gitti, sana gün doğdu. Ya yeter!
Ne yapıyorsunuz ya?
Kader.
Ağlama canısı.
Eylül kim bilir nerede, siz burada kavga ediyorsunuz ya.
Ya Kader tamam üzülme. Ya bizim bir an öyle sinirimize denk geldi. Ama geçti değil mi Meral?
Evet tabii ya. Geçti canısı. Özür dilerim Cemre.
Tamam, ben de özür dilerim. Eylül gelene kadar kapatalım bu konuyu. Hele bir bulunsun da Eylül. O zaman hesaplaşırız.
Tabii ya. Her şey yoluna girsin, o zaman hesaplaşırız.